Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Şemsiyemizi aldık. Bugün havamız yağmurlu. Çok da güzel güzel bir hava var aslında. Tam gezme havası. Aldım şemsiyemi. Bugün çarşı pazar gezeceğim. Hadi hep beraber gezelim bari. Güzel Çorlum benim, güzel Çorlum. Çok seviyorum Çorlu'mu. Şemsiyeyi ne kadar sıkı tutmuşum ki elimin içi ağrıdı. Böyle bir şey var mı ya? Sanki şemsiye kaçıyor. Evet arkadaşlar, pazarlığımı da yaptım. Yağmur olduğu için çok çekemedim. Gördüğünüz gibi kendime bütçe ayırmıştım pazar için. Neyse ki o bütçeden yüz lira bana para kaldı ama o bütçenin içinde tabii pazar arabası da var. Pazar arabam yoktu. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Ben hep şeyden yanaydım. Hani pazardan hiç uğraşmayayım. Hemen alayım çıkayım. Ama öyle değilmiş. Bugün bunu daha iyi anladım. Laf aramızda. Yani e, bir iki tezgaha baktım. Mesela kilosu elli liraysa ben gittim elli lira aldım. Biraz daha gezince baktım ki yirmi beş lira. Eyvah eyvah dedim. Diğerinde e, mesela bir yerde otuz liraysa diğerinde on lira. Neymiş? Demek ki iyice pazar önce bir gezeceksin. Fiyatlarına bakacaksın. Analiz edeceksin. Ondan sonra alacaksın. Yani bugün bunu öğrendim. Biraz zararda mıyım? Zarardayım aslında. Daha uyguna getirebilirdim pazarı. Ama maalesef ki öyle oldu. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok yoruldum. Yani gerçekten kadın olmak çok zor. Adam işte şimdi. E, mecbur. Yani dünyanın malzemesi var şunun içinde. Kolum kırıldı gerçekten. Diyeceksin ki iki kişi niye bu kadar malzeme aldım? Ben iki haftada bir pazarlık yapıyorum zaten. Hepsini bir tam takır kuru bakır yapıyorum. Hepsini pişiriyorum. Ondan sonra bir daha dolduruyorum. Daha iyi yani. Her hafta alıp kurutup çürütüp atmaktansa yani öyle teker teker hazırlayıp daha iyi oluyor canım ciğerim. Dediğim gibi tavsiyemi unutmayın. Bak pazara önce iyice bir geziyorsunuz, kolaçan ediyorsunuz. Fiyatlara bakıyorsunuz. Ondan sonra gidip alıyorsunuz. Yani kilosu yirmi beş lirayken gidip ben gibi elli liraya almayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum.
Keyif mi yapın? Sabah saat dörtten beri ayaktayız biz be.
He.
Adam sabahtan beri direksiyon sallıyor. Biz ne kadar yürüdük biliyor musun sen Karaköy'de? İki pazar arabası, bir pazar arabası taşıyorsun, bir sürü laf söyledin sabahtan beri ya. Bırakmadın bir, bırak pazarda da yapma, biz yap.